Ya ilahi senden bir dileğim var, kapından sürüp de dara düşürme. Ya ilahi senden bir dileğim var.
Kürşat'ın gür sesiyle indik Tanrı dağından, parçaladık surları, Çin Seddi'ni aştık biz. Kürşat'ın gür sesiyle indik Tanrı dağından, parçaladık surları, Çin Seddi'ni aştık biz. İşte biz buradayız, tükenmedi neslimiz, şehadet getirerek çoğalacak ırkımız. İşte biz buradayız, tükenmedi neslimiz, şehadet getirerek çoğalacak ırkımız.
Mehmet. Arkadaşlar Ceyhan'dan gelen malzemeleri indirdik. Tek tek iniyor. Aynı zamanda da Ceyhan Genel ekibi olarak buradayız. İkinci defa geldik. Araçları boşaltıyoruz. Yatak, yorgan, ayakkabı, ne bulduysak getirdik. Biz bunların kardeşiyiz. Bunların yanındayız. Biz güçlü Türkiye'yiz.